Aliya İzzetbegovic'in diyarı, evladı Fatihan Bosna Hersek'te sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sizlere hoşgörü ve barışın diyarı, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'nin memleketi, Selçuklu'nun başkenti Konya'dan tüm Konyalıların selamını getirdim. Başkanlığını yürüttüğüm Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak bölge coğrafyamızda önemli projeler gerçekleştiriyoruz. otuz ülkeden bin yüz doksan dört üyesi bulunan Türk Dünyası Belediyeler Birliği, merkezi İstanbul'da ve bölge coğrafyasında hizmet eden uluslararası bir birlik. Hem bu birliğin hem de Konya Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı olarak biz de özellikle Bosna Hersek'te önemli işleri hayata geçiriyoruz. iki bin on dokuz yılından bugüne kadar Bosna Hersek, Saraybosna ve Travnik şehirlerinde meslek edindirme kurslarımızı aralıksız yürütüyoruz. Komek eğitimlerimizde binlerce çocuğumuza eğitimler gerçekleştirdik. Bugün ise hep birlikte bu güzel tesisin açılışını gerçekleştiriyoruz. Selçuklu, Meram, Karatay belediyelerimize Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Ama burada iki özel teşekkür etmem gerektiğini düşünüyorum.
Ali ovdje smatram da posebno moram uputiti dvije a, zahvale.
Bugün aramızda bulunmayan ama fotoğraflarda temel atma töreninde de gördüğümüz önceki dönem Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Menderes Türel'e ben de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İkinci teşekkürüm de Sayın Büyükelçimize. Sadık Babür Girgin Bey, Büyükelçi olduğu günden itibaren buradaki faaliyetlerde adeta önümüzü aydınlatan bir ışık oldu. Her konuda bize çok önemli desteklerde bulunuyor. Bu binanın yarım kalan işinin tamamlanması konusunda da kendisinin çok üstün gayretleri var. Ben onun için tüm Mostarlılar ve Türkiye heyeti adına kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Birliğimizin kuruluşundan bugüne kadar verdiği desteklerden dolayı değerli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve tüm ülke Cumhurbaşkanlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün açılış için bizi yalnız bırakmayan Türkiye'den gelen AK Parti Konya Milletvekilimize, belediye başkanlarımıza, Bosna Hersek'ten bakanlarımıza, değerli büyükelçimize, konsolosumuza, burada bulunan Yunus Emre ve TİKA temsilcilerimize, tüm Mostarlı kardeşlerimize tekrar teşekkür ediyorum. Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Hocama teslim.
Perdeler gelecek.
Dur bakalım konuşalım diyor ki, Menderes Bey AK Partili mi diyor.
Ha, biz aslında ilk okulda Türkçeyi ancak ana dil olarak öğreniyoruz.
Evet dedim. Anladım zaten ben diyor.
Ama ben Yunus Emre Enstitüsü'ne gittim kursuma.
Bu adam
Çekiyoruz.
Çok güzel. Hayırlı olsun.
Hoćemo li pogledati još možda gore?
Günlerde kullanın.
Nek bude hajirli sa srećom da koristite u dobrim danima, da vam bude od koristi.
Hvala. Hvala da.
Hvala vam puno.
Biz de hem Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak hem Konya Büyükşehir Belediyesi olarak kardeşlerimizin bir ihtiyacını çözüyor olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.